Bir zamanlar çok uzaklarda sevimli bir kasaba varmış. Kasaba halkı her yıl geldiğinde sevinçle karşıladığı Noel Baba'nın ziyaretini beklermiş. Ancak bu yıl kasabanın küçük çocukları heyecanla bekleyişlerini bir adım daha ileri taşımaya karar vermişlerdi. Kasabanın en neşeli çocuklarından biri olan Ali arkadaşlarıyla bir araya gelip bir plan yapmaya karar verdiler. Bir gece hepsi bir araya gelip gizemli bir ormanın içine doğru yola çıktılar. Yıldızlar parlarken kar taneleri nazikçe yere düşüyordu. Derin ormanda çocuklar karşılarına çıkan minik gizemli yaratıklarla tanıştılar. Bu sevimli varlıklar geyiklerdi ve her yıl Noel Baba'ya yardım etmek için ormanın derinliklerinden çıkarlarmış. Çocuklar geyiklere kasabalarında Noel Baba'nın ziyaretini daha özel hale getirmek istediklerini söylediler. Geyikler çocukların isteğini memnuniyetle karşıladılar. Birlikte renkli ışıklarla süslenmiş ağaçları, pırıl pırıl yıldızları ve büyülü bir atmosferi tasarlamaya başladılar. Hep birlikte kasabanın ana meydanını adeta bir peri masalına dönüştürdüler. Ve geldi o beklenen gün. Kasabalılar sabah uyandıklarında gözleri büyülenmiş bir şekilde parladı. Çocuklar ve geyikler birlikte hazırladıkları mucizevi atmosferde Noel Baba'nın gelişini kutladılar. Herkes sevinç içindeki kalpleriyle yeni yıla muhteşem bir başlangıç yapmanın keyfini çıkardı. O günden sonra kasaba her yıl çocuklar ve geyiklerin bir araya gelerek yaratıcı fikirlerle yeni yılın gelişini kutladığı bir yer haline geldi. Ve bu gelenek sevgi, arkadaşlık ve mucizelerle dolu bir hikayeye dönüştü. Ve kasaba her zaman mutlu bir şekilde yaşadı. Bu hikaye de burada bitti.